Şunları alın da şu bardakları.
Değerli izleyenler, şimdi MÜSİAD fuarındayız ve böyle ilginç bir şey dikkatimizi çekti. Bunlar ilk bakışta sanki bir yiyecek gibi görünüyor, lokma gibi görünüyor ama farklı bir şeymiş. Biz de sonradan öğrendik. Bunu sizlere de anlatacağız. Neler olduğunu, bunların ne işe yaradığını sizlerle paylaşacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu gördüğümüz toplar ne işe yarıyor?
Bunlar tohum topu.
Nedir bunlar daha doğrusu?
Bunlar tohum topu. Bunların içine kil, mil, tabii ki de.
Biraz daha yüksek sesle rica edeceğim. Çok ses var ortamda.
Bunların içinde kil, mil, torf ve saman var. Biz bunları doğada insanların ulaşamayacağı yerlere atarak orada bir ağaçlandırma yapısı oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet, şöyle yakından gösterelim bir de izleyicilerimize. Ne yapıyoruz? Bunları
İnsanların doğada erişemeyeceği yerlere fırlatarak orada bir ağaçlandırma yapısı oluşturmaya çalışıyoruz.
evet, yokuş, bayır yerlere değil mi?
Evet.
Böyle fırlatıyoruz.
Hı hı.
Attığımız zaman orada tutunuyor mu peki bu?
Evet. İstiyorsanız arkadaşım da daha detaylı anlatabilir. Arkadaşıma şey yapalım.
Bunlar şu an nemli hali. Bunlar kuruduktan sonra içerisindeki tohumları muhafaza için etrafındaki zaten katman.
Evet.
Doğada atıldığında, doğaya bırakıldığında hayvanların, kuşların tohumları yok etmemesi için bir muhafaza şeyi. Bunu attıktan sonra çözünmesi şu şekilde oluyor. Nem, yağış, kar altında kalması bu yapıyı çözüyor ve tohumu ortaya çıkartıyor. Toprakla karışmasını sağlıyor.
Peki bunun içine her tür tohum koyabiliyor muyuz?
Evet, koyabiliriz.
Evet.
Şu an bizim tohum toplarımızda bulunanlar çam, menengiç, akasya türü 2-3 tane koyuyoruz.
Ha, siz hazırlıyorsunuz.
Evet, bunların içi şu an dolu mesela.
Peki vatandaş bunları malzemesini alıp içine istediği tohum koyup istediği yere atabilir mi?
Tabii ki de. Tabii ki de. Dağ marketimizden alıp bu hazır toplar var. İstiyorsa da direkt bunun şu hazırlanmadan önceki içinde torf ve saman, ondan sonra toprak olan şeyini alıp kendisi hazırlayıp istediği gibi kiraz, hurma, armut, ondan sonra aklınıza gelebilecek herhangi bir tohumu içine koyup kullanabilir.
Herhangi bir tohumu içine koyup bu tohum toplarının bunları istediği yere fırlatabilir ve ulaşamayacağı yerlerde ağaç yetişmesini sağlayabilir.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Peki biz ürün bazlı girdik. Bunu kim üretiyor? Oradan devam edelim.
Bunu biz Çekud olarak üretiyoruz. Normalde bu bizim atalarımızdan gelen bir kavram.
Evet. Çekud değil mi?
Evet, Çekud.
Çekud dediniz. Açılımı nedir?
Çevre Kuruluşma ve Dayanışma Derneği.
Evet. Peki Çekud'u da o zaman diğer arkadaşımıza soralım.
Tabii ki de.
Çekud, merhabalar size de.
Merhaba.
Çekud nedir? Ne yapar?
Çekud, Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği'nin aslında kısaltılmışıdır. Çekud 1989 yılında kuruldu.
Evet.
1999 yılında faaliyetlerini artırarak 2012 yılında Kamu yararına çalışan dernek statüsü kazandı ve günümüze kadar çalışmalarını sürdürdü. Tohum topu faaliyetleri de aslında bu çalışmaların tohumdan fidana 2013 yılında başlattığı ve bugüne kadar getirdiği uygulamaların devamıdır. Fakat bizim asıl faaliyet alanlarımız çevre, çevre bilinçlendirme ve ağaçlandırma faaliyetleridir. Bu anlamda Türk Hava Yolları'yla, Kuveyt Türk'le, İstanbul Teknik Üniversitesi'yle, Kore Büyükelçiliği gibi değişik projelerimiz var.
Evet.
Şu an Çiftçiye Hayat Olsun projesi Güneydoğu Anadolu bölgesinde, özellikle deprem bölgesinde evet.
Çiftçiye hayat olsun. Neler yapıyorsunuz bu proje kapsamında?
Burada oradaki yerel çiftçilerimizin hem ekonomik gelirlerine katkı sağlamak istiyoruz, hem de orada doğayı tabii ağaçlandırmak istiyoruz. Bu anlamda aşağı yukarı 1,5 milyon fidan dikilmiş durumda ve devam ediyor. Ve 14 Kasım'da da Vakıflar Genel Müdürlüğü ile ilk etapta 1 milyon fidan dikimi için start verdik.
Evet.
Şile'de bu çalışmaları yaptık ve çalışmalarımıza da devam ediyoruz.
Peki vatandaş birebir size ulaşıp alabileceği hizmetler var mı bu anlamda? Yani ağaçlandırma, yeşillendirme vesaire anlamında.
Tabii, tabii. Bizim dikiliağacımvar.com adlı internet sitemiz var. Bu internet sitesinden rahatlıkla bağış yapabilirler. Bu bağış da onlara dijital sertifika olarak bağış yaptıkları ağacın hangi bölgede dikildiğini, kime hediye edildiğini vesaire belirtiyor. Orada onları online olarak gerçekleştirebilirler. DAV Market dediğimiz dikili ağacım varın kısaltılmışı aslında bu. Burada da bizim DAV, Denizli, Adana, Van Dikili Ağacım Var'ın evet, baş harfleri.
DAV dediniz değil mi? DAV, evet. Van, evet. Kodlayalım daha rahat anlaşılsın.
Oradan da bu tohum toplarının şeylerine, nedir o, ürünlerine ulaşabilirler, satın alabilirler.
Tohum topunu satın alabiliyorlar.
Evet.
Peki bu ne kadar, maliyeti ne kadar, onu da bilgi verelim isterseniz. Yani vatandaş bilsin.
Ya çok cüzi maliyetleri var. Orada işte 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo isterlerse hani o tohum topu toprağını alabilirler.
Evet.
5 kilosu aşağı yukarı 975 lira ve hani katmanları şeklinde ilerliyor. Yapılmış şekliyle de alabilirler. İşte 200'lük, 400'lük, 500'lük gibi.
Hazır tohumu içinde olanlar da belki var.
Tabii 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 tabii. Hazır alacak, kendisi doğaya bırakacak. Bu şekilde oradan ulaşabilirler.
Peki bunda vatandaş diyelim bir yere fırlattı. Orada bunu sulama, gübreleme vesaire ihtiyaçlar var mı? Gerekiyor mu?
Şimdi şöyle, meyve fidanlarının buna ihtiyacı var. O yüzden ormanlarda genellikle meyve fidanları dikilmez. Yapraklı, iğne yapraklı ağaçlar dikilir. Onlar daha ziyade doğa için uygundur ama meyve tohumu koyarlarsa içlerine elbette ki bakmaları gerekebilir.
Evet.
İşte sulamaları gerekir, gübrelemeleri gerekir.
Evet.
Bunlara dikkat ederlerse daha güzel olur.
Ama su istemeyen şeyler de vardır belki değil mi?
Tabii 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 tabii.
Ağaçlar, bitkiler de vardır.
Tabii şöyle düşünün. Buradaki ham madde aslında sizin içine koyacağınız Tohumun ne olduğu ile ilgilenmiyor. İstediğiniz tohumu koyabilirsiniz.
Evet.
Onu saklar. Yani aslında bir vakumlama gibi havasız bırakır içeride şeyi, çekirdeği doğa koşullarından, işte hayvanlardan, işte ne bileyim değişik şeylerden ve problemli durumlardan o çekirdeği korur, muhafaza eder.
Evet.
Yağmur yağmaya başladığında ya da kar içerisinde de çözünerek toprakta karışır ve ağaç çıkar.
Böylece ağacı çıkmış olur.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok sağ olun.